Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kargo geldi. Masaj aleti. Arkadaşım tavsiye etmişti. Bakalım nasıl. Açayım. Evet arkadaşlar, paketi açtım. Şimdi içinden çıkanlara bakalım. Arabanın çakmaklığına takabiliyorsun. Öyle bir kablolu bir fiş var. Bayağı iyi uzunluğu. Burada bir tane de evde herhangi bir prize takabiliyorsun. Yalnız biraz kısa, üçlü prize de takabilirsiniz. Arkada kablosu var. Fişi takabiliyorsunuz. Sonra burada lastik var. Sandalye, herhangi bir yere takabiliyorsunuz. Arabanın koltuğuna falan. Burada şimdi burada da üç burada, üç burada, bir, iki, dört burada, dört burada. sekiz tane toplar var. Toplar dönüyor böyle istediğiniz tarafa. Şimdi, şimdi deneyeceğim bunu. Sandalyeye takayım. Herhangi bir yere takılıyor. Arabaya giderken, evde basıyorum. Şurada. Üst üste bastığın an sağ sol değişebiliyor. Kapatıyorum. Işık yanınca sıcaklık veriyormuş ama ben fark etmedim. Çok üstüne bastırınca motoru ağırlaşabiliyor. Üstüne basmadan böyle omuzlarınıza tutabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor. İyi faydasını gördüm. İnşallah siz de görürsünüz. Çok iyi bir alet. Sırta, omuzlara, kollara, nereye olursa. Boyuna daha çok iyi geliyor. Hiç kimseden yardım istemeden boyuna masaj oluyor. Bu arkadaşımdan görmüştüm. Teşekkür ederim arkadaşım sana Naileciğim. Çok tavsiye üzerine aldım, ben de gördüm. Kapatayım şimdi.
Bu taraftaki düğme daha sessiz, daha yavaş. Böyle sessiz, sakin çalışıyor. Sağ sol yapılıyor. Çok bastırınca kapanıyor. Ben pandada göz denedim göstermek için. Böyle boyuna, sırt. Bunu indiriyorum. Bunu indiriyorum sırta göre. Basıp. Evet, şimdi sırtı. Hoşçakalın arkadaşlar.